Merhaba, ben Melysid nokta com yorumcusu Diana. Bugün, aşk hayatın için bir durugörü okuması yapacağım. Aşk hayatında seni neler bekliyor? Hayallerindeki aşka ulaşabilecek misin? Yeni gelişmeler neler olacak? Gelecekteki partnerin nasıl birisi? Ve tüm detaylı cevapları sana vereceğim. Analizlerim, aşk hayatın ile ilgili seni şaşırtan cevaplar sunabilir. Bireysel bakım istersen, aşağıdaki linkten bana ulaşabilirsin. Şimdi hazırsak, başlıyoruz. Biri dikkatimi çekiyor. Hafif kumral saçları hafif dalgalı. Yakasında isim ve soy ismi yazıyor. Burada birkaç harf görüyorum. İlerideki sevgilinin isminde veya soy isminde E veya A harfi var. Ayrıca iki isimli biri olabilir. Çünkü bağımsız olarak R ve T harfi de görüyorum. Etrafında ateş rengini ağırlıkta görüyorum. Burcu ya da yükseleni ateş elementine sahip. Koç, aslan ya da yay burcundan birisi. Ayrıca olgun yüz hatlarına sahip, belirgin bir çene hattı ve kavisli kaşları var. Öyle ki seninle arasında beş on santim fark da var. Göz rengi açık ela veya yeşil gözlü. Genelde koyu renk giymeyi tercih eden birisi ama sen ona en çok yeşil rengini yakıştırırsın. Şimdi beş sayısını aklında tut lütfen. Ne anlama geldiğini birazdan açıklayacağım. Şimdi biraz etrafa odaklanıyorum. Yeşil bir alan, rüzgar ılık esiyor. Baharı andıran bir hava var. Kimi yerde çakıltaşı görüyorum. Biraz ileride sanki bir topluluk. Evet evet bir topluluk. Birden fazla insan bir araya gelmiş. Kadınlar ve erkekler çok şık görünüyor. Daha da ilerlemeye çalışıyorum. Kutlama havası var. Herkes mutlu ve kahkaha içinde. İnsanların elindeki telefonlardan ve insanların giyim tarzlarından anlıyorum ki. Evet. Çok uzak bir zaman değil. İçinde bulunduğumuz bu yıl en fazla iki yıl sonrası kadar bir zamandalar. Birkaç masa ve kokteyller görüyorum. Konuşma yapmak için biri anons ediliyor. Bir sahne kurulmuş, çok sayıda alkışlayan insan var. Alkışla beraber sahneye çıkan biri. Çok hoş görüyor. Bu kişiyle aranızda kuvvetli enerji bağları görüyorum. Az önce bahsettiğim senin ilerideki sevgilin ile aynı kişi. O mikrofonunu düzeltiyor ve konuşmaya başlıyor. O sırada ona hayran olan seni görüyorum. Çok alımlı ve hoş görünüyorsun.
Güneş ışığı adeta iki misli parlatıyor bedenini. İkinizin arasındaki bağlantı hala dikkatimi çekiyor. Bir saniye. O da sana bakıyor, evet. Sana bakarak konuştuğunu fark ediyorum. Fakat etraf sizi bilmiyor. Araştırıyorum. Aranızda bir farklılık var. Belki kültür farkı ya da biraz yaş farkı. Birkaç dakika sonra seninle bir yolunu bulup yalnız konuşma imkanı yakalıyor. Biraz konuşuyorsunuz ama etraftakilerden gizlenerek. Analiz ediyorum. Ve hazırsan artık söyleyeceğim. Bu gizli bir aşk. Evet, eminim. Gizli bir aşk. Bilinmesini istemiyorsunuz. Çünkü size engel olmak isteyen büyükleriniz olabilir. Yine sizi desteklemeyeceğini düşündüğünüz dostlarınız olabilir. Bu yüzden henüz bu ilişkiyi gizleme kararı almışsınız. Ancak tüm bunların içinde aranızda öyle bir bağ kurulmuş ki. Sadece birbirinize odaklanmışsınız. Çok sağlıklı bir iletişim var aranızda. Çok değil, sadece bir süredir tanışıyorsunuz. Ama birbirinize saygı duymayı öğrenmişsiniz. Birbirinizin gerçekliğini kabul etmişsiniz. Sevgilinin aile bağlarına değer verdiğini anladığım bir iki cümle cümlesini duyuyorum. Bu yüzden seninle ciddi düşünen birisi olarak görüyorum. Önünüzdeki engelleri aşmak için çaba sarf edecek bu güveni veriyor. Esasen ikinizin enerjisini bağlayan bir şey var. Hatta biri yakın bir arkadaş. Ama bir tarafa daha yakın. Araştırıyorum. Senin arkadaşın ancak onun kuzeni ya da onun daha eski arkadaşı olmalı ki ona daha yakın duran bir kadın var. Sizi tanıştıran asıl kişi o, sarışın bir kadın ya da açık kumral. Aydınlık birisi, kalbi temiz, aklında tuttuğun sayıyı hatırlıyor musun? Evet. beş sayısı. Yüzünüzün üst kısmında beşli vadeler görüyorum. Belki ayın beşinde tanıştınız, belki de beş hafta sonra tanışacaksınız. beş sayısına dikkat et derim. Aranızdaki iletişim ve bağlantınız çok güzel. Sorunları halledebilecek ve geçmişe gülümseyerek bakacak bir çiftsiniz. Tespitlerim şimdilik bunlar. Kişisel analiz istersen senin için özel açılım yaparım. Özel açılım için hikayeni ve detaylarını biliyor olmalıyım. Bana detayları mutlaka yaz. Bu videonun altında açıklama kısmında benim linkim mevcut. Siteye üye olduktan sonra bana o link üzerinden ulaşabilirsin. Görüşmek üzere.